Markete geldik şimdi. Dolabın son hali bu şekilde arkadaşlar. Kilometremizi sıfırlıyoruz arkadaşlar. Yolculuğumuz başlıyor. Suyu önce 5 litrelik bidonlara dolduruyoruz arkadaşlar. Sonrasında şu haznesinden şişeyle döküyoruz. Hortumumuz yok maalesef. Zaten hortumu da her yere bağlayamıyorsunuz. Ucu girmiyor falan filan. Arkadaşlar lavaboyu da nasıl kullanıma hazırlıyoruz göstereyim. Bu ilacı şu kapağını açalım. İkinci yakıtımızı alacağız. Bakalım ne kadar yakıt yakmışız. Şu anki görüntü harika arkadaşlar ya. Burası efsane. Güneş de batıyor. Su zaten harika. Arkadaşlar yeni bir videodan herkese selamlar. Bugün Antalya'ya gidiyoruz. Şu an karavanın içerisindeyim. Karavanın eksiklerini tamamlayacağız yola çıkmak için. İşten çıktım arkadaşlar. Şu an karavanın içine geldim. Eksiklerine bir bakalım. Marketten alışverişlerimizi yapalım. Market alışverişimiz ne kadar tutacak? Yol maliyetleri nasıl olacak? Antalya'ya nasıl varacağız? Hepsi bu videoda olacak arkadaşlar. Yavaştan eksikleri tamamlamaya başlayalım. Öncelikle dolabımızı alalım. İçerisine buz yapıp atmamız lazım. Şu an eski sular vardır. Bunları buzluğa atacağız. Dolabımız. Buzlukta su yok. Şunları buzluğa atalım şimdilik. İki tane kahvemiz kalmış. Aracın içinden alacaklarımız bunlar. Şimdi bunu eve götürelim. Sonrasında bir markete gidelim. Eşyalarımızı toparlayalım. Akşamüstü yola çıkacağız. Saat şu an hemen hemen 3.30-4 arkadaşlar. 8-9 gibi yola çıkmayı planlıyoruz. Markete geldik şimdi. Hatta mı?
Evet.
Kahve. Toplamda 1716 lira tuttu arkadaşlar. İlk alışverişimizi yaptık arkadaşlar. 1716 lira tuttu. Genelde ıvır zıvır aldık. Bir de kahvaltılık kaşar, sucuk, yumurta, içecek vesaire. Evden yemekleri getirene kadar biraz rastgele attık. Buzluğumuz. Şimdi evden buzluğu getirdim arkadaşlar. Yemekleri de getirdim. Orada yemekle uğraşmak istemiyoruz açıkçası arkadaşlar. Genelde böyle 2-3 günlük kısa tatillerde yemeği evden yapıyoruz. Orada direkt pratik hızlıca yemek için. Şimdi dolabı yerleştirelim son şekilde. Birazdan yola çıkacağız. Kahveleri atalım. Dolabın son hali bu şekilde arkadaşlar. Fazlaca kahve stoğumuz var. Kilometremizi sıfırlıyoruz arkadaşlar. Yolculuğumuz başlıyor. Bakalım ne kadar kilometre yapacağız, ne yakıt yakacağız arkadaşlar.
Arkadaşlar herkese tekrardan selamlar. Bugün Cuma günü akşam saat 9 oldu. 8'lerde çıktık evden. Yaklaşık bir 25 kilometre yol gelmişiz. Trafik vardı. Şu an hala trafik var. Umarım Çayırova'da yol açılır arkadaşlar. Ondan sonrasında Kütahya, hatta gidebilirsek Afyon'a kadar gitmek istiyorum. Orada konaklayıp sabah tekrar kalkıp dinlendikten sonra Antalya'ya hani öğle saatlerinde varalım istiyoruz. Bayramda çünkü Datça'ya gittik arkadaşlar. Datça'da fırtınaya yakalandık. Denize giremedik. Hala şu an deniz sezonunu açamadık maalesef. Geçen sene Nisan'ın 11'inde denize girmiştik. Bu sene bugün Mayıs'ın 16'sı. Hadi yarın 17'si, muhtemelen yarın gireriz diye tahmin ediyorum. O yüzden Cuma iş çıkış saatinde yola düştük. Cumartesi sabahtan çıksak yola gece varmış olacağız. Bakalım, şu an her şey güzel ilerliyor. Alışverişimizi yaptık. Bütün eksiklerimizi tamamladık. Yakıtımız full'e yakındı. Şu anlık durum böyle arkadaşlar. Köprünün üzerindeyiz. Buradan sonra muhtemelen trafik açılacak. Gece de köprü gayet güzel görünüyor. İlk yakıt alımı için Kütahya'ya geldik arkadaşlar. 372 kilometre yol yapmışız. 1500 liralık yakıt aldık arkadaşlar. 31 litre. Yakıt aldık arkadaşlar. Şimdi Kütahya Sera AVM'nin otoparkına geldik. Burada geceleyeceğiz. Sabah erkenden kalkıp yola tekrar devam edeceğiz.
Saat 2:49 oldu. 6.30'a alarm kurduk. Sabah 6.30'da kalkıp 7 gibi tekrar yola çıkacağız. Gün biter. Arkadaşlar yeni bir günden herkese günaydın. Kütahya'da güne başlıyoruz. Sabah saat şu an hemen hemen 7'ye yaklaştı. Biz toparlandık yavaştan. Şöyle gece burada kaldık. AVM'nin açık otoparkında. Şimdi birazdan yola koyulacağız. Şimdi arabanın mutfak giderinin suyunu boşaltalım arkadaşlar. Şuradaki mandalı açıyoruz. Arkadaşlar saat şu an 11 oldu. Antalya'ya doğru geldik sayılır artık. Bir 70-75 kilometre yolumuz kaldı merkeze. Daha sonrasında oradan Kaş'a doğru devam edeceğiz. Yakıtımız da tekrar yarım deponun olduğu kısma kadar geldi sayılır. 675 kilometre yol yapmışız İstanbul'dan başladığımızdan beri. Sabah Kütahya'dan saat 7'lerde çıkmıştık. Şu an 11, hemen hemen 4 saat geçti. Yine yavaş yavaş geliyoruz. Hız sınırları var birçok yerde. Hava sıcaklığı da 23 derece gösteriyor arkadaşlar. Ön camdan da bayağı sıcak vuruyor. O yüzden camı açtık böyle mecbur. Rüzgarın esintisiyle ilerlemeye devam ediyoruz yavaş yavaş. Muhtemelen öğlen 2-2.30 gibi Kaş'a varacağız. Nerede denize gireriz bilmiyorum ama muhtemelen İnceboğaz'a gideceğiz gibi duruyor ilk başta. Kaputaş'a belki yarın gideriz. Şu anlık son durum böyle. Güzel her şey. Hava sıcaklığı iyi. Bir an önce denize girmek istiyoruz. Umarım gittiğimizde deniz güzel olur. Sezonu açarız. İlerlemeye devam.
Artık Antalya'ya doğru iniyoruz arkadaşlar. Antalya'nın meşhur virajlı dağlarından sahile doğru inelim. Toplamda 700 kilometre oldu arkadaşlar yolculuğumuz şu an için. Ortalama 80, 90, 100 oralarda geldim. 100'ü çok fazla geçmemeye çalıştım. Arkadaşlar şimdi Kemer'e geldik. Bir yemek yiyeceğiz. Saat 1 oldu. Yemeğimizi yedikten sonra yola devam edeceğiz. Bir de kaputun altına bakalım arkadaşlar. Suyumuzu eklediğimiz yerde radyatör de temiz. Şurada bir tane eşek arısı gibi bir şey ölmüş. Hatta daha canlı. Hareket bile ediyor. İyi, sorunsuz geldik. Tüh lan, sakızı niye yere atarsın? Saat 1 oldu arkadaşlar. Hızlıca şimdi atıştırmalık sandviç hazırlıyoruz. Sonra yola devam edeceğiz. Kemer'deyiz. Bir 150 kilometre kadar yolumuz kaldı. Kalan yolu hızlıca bitirmemiz lazım. Denize girmek istiyoruz. Mis. Ama bence salam biraz daha atacağım. Bir tane daha. Zeytin peynir. İçeceğimizi alalım baba. Limonata mı içiyoruz?
Sana olsun.
Şu seninki. Şöyle mi koyayım, nereye koyayım? Zeytinin kapağını açalım. Zeytinin çöpünü şunu atarız.
Hı hı.
Dün akşam 8.30'da çıktık. Şu an saat öğlen 1. Kemer'deyiz. Kütahya'da yattık uyuduk bir 4 saat. Yavaş yavaş geliyoruz. Karavanın da en iyi yanı bu arkadaşlar.
Neye? Dolaba mı? Arkadaşlar şimdi yemeğimizi yedik. Bir benzinliğe uğrayacağız birazdan. Yakıtımızı fullleyelim. 777 kilometre yol yapmışız. Full depo çıkmıştık. Bir kere yakıt aldık. İkinci yakıtımızı alacağız. Bakalım ne kadar yakıt yakmışız. Arkadaşlar ikinci yakıtımızı aldık. Toplamda 1545 liralık daha yakıt aldık. İlk yakıtta 1500 lira tutmuştu. 3045 liralık yakıt masrafımız olmuş şu ana kadar. 777 kilometre yol gelmişiz. Bu da ortalama kilometre başına 3 lira 91 kuruş gibi bir rakama tekabül ediyor. 100 kilometrede araç 8.11 litre yakıt yakmış. Karavana göre normal değerler diyebilirim. Sizin yorumlarınızı da merak ediyorum. Fikirlerinizi belirtirseniz sevinirim. Sizce normal mi fazla mı karavan için? Şimdi bir çeşme bulduk arkadaşlar, su dolduracağız. Suyumuz boştu. Kaş'a bir 20 kilometre mesafe kaldı. Aracın suyunu dolduralım. Suyu önce 5 litrelik bidonlara dolduruyoruz arkadaşlar. Sonrasında şu haznesinden şişeyle döküyoruz. Hortumumuz yok maalesef. Zaten hortumu da her yere bağlayamıyorsunuz. Ucu girmiyor falan filan. O yüzden böyle yapıyoruz biz. Arkadaşlar lavaboyu da nasıl kullanıma hazırlıyoruz göstereyim. Bu ilacı şu kapağını açalım. Bundan bir 100 milim içine koyuyoruz. Hizası şurada.
Bakalım biraz daha. Çok az daha döktük mü? Tamamdır. 700 milim ilacımızı döktük. Şimdi su ekleyeceğiz 1,5 litre. İlacı koyduktan sonra arkadaşlar içine böyle bir 2-3 litre de su atıyoruz. 3 litre oldu. Şu sifonu da hemen şuradan dolduralım yine. Bu da sifon için arkadaşlar. Şu koku giderici. Bundan da yine bir 100 milim kadar. Okey. Kalan suyu da buna ekleyelim. Suyu biraz kenara döktük. Sonrasında kullanıma hazır. Sadece biraz çalkalamak lazım. Kimyasalı karışsın diye. Okey. Su cam gibi ya.
Arkadaşlar Kaş'a geldik biz. İnceboğaz tarafındayız şimdi. Deniz çok güzel gözüküyor. Gezdik dolaştık ama girmedik denize. Hafif bir rüzgar var. Biraz saat geç oldu. 4'lerde geldik buraya. Biz zaten şey yaptık diyene kadar 5.30 falan oldu saat. Yer bakmaydı falan. Şu an güzel bir yer bulduk. Muhtemelen bu akşam burada geçiririz diye tahmin ediyorum. Her yerde karavan park etmek yasak yazıyor ama bakalım hayırlısı. Şimdi bir yemek yiyeceğiz. Ondan sonra muhtemelen istirahat moduna geçeriz. Yorgunluk var üzerimizde çünkü dünden beri yoldayız. Son durum bu şekilde. Etraf ama çok iyi. Birazdan bölüm bölüm göreceksiniz.
Sır değil tabii Doğacığım. Zaten duyacak herkes de. Böyle peşinde kimse takılsın.
Şu anki görüntü harika arkadaşlar ya. Burası efsane. Güneş de batıyor. Su zaten harika. Şu uçan sineklerden arkadaşlar inanılmaz fazla var her tarafta. Şöyle ufak, ne olduğu da belli değil. Garip. Allah'tan sineklik var ama gene de fayda etmiyor. Çok fazlalar. Arkadaşlar biz artık yavaştan yatış moduna geçiyoruz. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Sizin desteklerinize her zaman ihtiyacımız var. Bay bay.